Cihan yargısını dağıttı.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Kanaldaki 35. aboneliğini verdi. Beyler şimdi bir saniye dur. Ben merak ediyorum.
Sound resumed.
Ne olacak bu vs? Gerçekten merak ediyorum. Doğukan vermez diye tahmin ediyorum ama. Doğukan item farkı var Doğukan.
Evet.
10 MD'yi alsana.
Salvador gel.
Kaan 10 MD'yi al, dövsene şunu.
Ha, durmam Murat söyledi saldır diye diyor Salvador. Salvador'u kestim, ne yapacağım Murat?
Doğukan ben var ya sen de boşver kankayı ikinizi birden keserim.
Heh. Kesemezsin.
Keserim. Birinizi keserim.
Kesemezsin.
Emin misin?
Eminim.
Hazırlanın.
Kaçmayacağım bile.
Tamam hazırlanın ama SC basmam gerekiyor. Nasıl olacak?
Dur adam TS geliyor, bekle. TS çağırdım.
Kim TS geliyor? Doğukan birinizi keserim Doğukan. SC'siz
Murat senin
Kesemezsin.
deneyelim.
Iron Belt artı 2 mi lan Doğukan Uçar'ın?
Ne?
2-2 2 Iron Ben. Doğukan bir saniye dur.
Güzel amına.
Dur deneyelim dur. Bekle. Bana bir Wolf lazım.
Tamam gel.
Nasıl olacak ki amına koyayım ya? Wolf lazım. Chat keser mi birini? Cihan'cım teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
İbo TS'ye geldi mi ki? Geldi. Dur. İbo'yu çektim odaya.
User was moved to your channel.
İbo hoş geldin. İbo hazır mısın? Kaçmak yok, tamam mı?
İbo boş ver. Hazır mısın? Bekleyin. Bekleyin.
İbo'nun mikrofonu açtım.
Bekleyin. Bekleyin.
Ses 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 ses.
Kenara gel.
Ha, geliyor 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 geliyor.
Selamünaleyküm.
Kenara gel. Amına koyayım. Domenico Vacco'yla da 2v1 atmazsın ya.
Orka sapı sen dur bir dakika. Bir içten bir çıkın derin. Siz
He?
Muro ikimizi mi keseceğim Muro?
bir çıkın şuradan.
2 vs 1 birinizi kesebilir miyim sence?
SC bastın mı?
Bastım, sen basma.
Kesersin.
Gel lan buraya.
Dur deneyeceğiz.
Dur bir
Uçan Spike.
Kesemez.
saniye bir saniye. Yok yok kesemez ya.
Kesemez.
Sen ne kesiyorsun
Kesemez.
Kes.
amına koyayım, hayırdır?
Bir daha söyle.
Gel sen.
Senin
Hayırdır amına? Sen kimi
Sen gel.
ağzın çok bozulmuş bak.
kesiyorsun lan?
Bana mı diyorsunuz?
Oğlum sen kimi kesiyorsun? Hayırdır lan?
Bana mı diyorsunuz?
He?
Gel lan gel.
Başlayın lan yarrak kafalılar.
Tamam ya bir dakika bırak dursana bir dakika bırak.
Üçlü def mi bastın? Bak o...
İlk master'ımı ben attım. İlk master'ımı bende.
<laughs>
Şimdi sana master'ımı bu. İbo master'ımı at. İbo master'ımı at.
Şimdi sus, CHP'niz yok.
Oğlum ölecek ölecek öldü amına koyayım.
Aa.
Kaybol lan yat yere oğlum, bize öyle işlemez şey. Yat yere aklını alırız adamın böyle.
Hayırdır bör mü kesiyorsun amına koyayım, iki kişi kesiyorsun hayırdır lan?
Hayırdır lan sen bizi bölüm mü kesiyorsun zannettin ha? Mardin'deki bölümlere kaçtı herhalde amına.
Tamam kanka ben kolluyorum, rahat ol.
Talya yok oğlum uçarda. Yok, manyak mısınız? Bekle, başlama. Bekle, vurma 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 vurma. Başla. İyi vurdu. M20'yi bana dışarıdan hangi göt attı? Doğukan buradan VS'yi alacağım. Alabilir miyim? Buradan alacağım. Almayan adam değildir. Öldün çık. Ananı sikeyim. Adam lan, adamlık gidiyor. Adamlık gidiyor. Adamlık gidiyor. Ananı sikeyim.
Hadi Doğu. Lan Doğu.
Kesemezsin. Uğraşma. Uğraşma. Uğraşma.
Vallahi elimden geleni yaptım.
Uçtu amına koyayım ya. Silik
Elimden geleni yaptım ama yemedi.
Doğukan tüm takıları çıkardım amına koyayım. Bırak da olsun o kadar.
Siktir git.
Aa, çete sor. Çete sor.
Tamam Muro. Bütün takları çıkarıyorum, ben ne de at.
Seni de keserim öyle.
Tamam kanka kesersin zaten de SC yok zaten gel.
Gel. Hazır mısın? Bekle.
<clears throat> Cidden bütün takları çıkarıyor mu lan?
Harbi çıkarttı mı lan chat?
Cidden çıkarıyorum lan.
Dur bir saniye deneyeceğim. Doğukan bana bas SC versene bir tane kanka. Bir kere basayım ben.
Vereyim mi Murat?
Ya
Bekle.
Murat'ı içeriden veriyoruz ya.
Muro'ya ne yapar bir SC basacağız amına koyayım. Bir tane can, sadece can ver can. Tamam.
Bekle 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 bekle. Hazır mı? Hazır mısın lan?
Hazırım moruk.
Moruk moruk bak, o ağzını düzelt.
Kan gel, hazır mısın Murat?
Sabahtan beri boş boş konuşuyorsun bak. Sana bir şey demiyorum.
Kanka SC
Kim bana mı diyor?
Ayıp denen bir şey var ya.
bitti.
İbo'cum biraz terbiye lütfen.
Amına koyayım Muro sen küfür ettik sana gel.
Kan hazır mısın?
Kanka SC bitti SC.
<laughs> Bekle.
Kim seveceksin?
Aha.
Kaç tane takı çıkarayım?
Hepsini çıkar.
Tamam, hepsi çıktı. Hazır mı?
Tamam gel.
Draki'yi bırakıyorum. Bu da olsun o kadar. Seni var ya nefessiz sikeceğim, bekle.
Hazır.
Başla. Spike torsunu vur. 72. Spike geldi. Bas kılıcı Muro. 2K cana doğru itele.
Asası bozmuşlar abi ya.
Oğlum canı inmiyor amına koyayım. Buradan alır ya varıyor. Buradan alır. Alamayacak herhalde. Ananı sikim alamadı. Hayır. Olmadı. Çok takı çıkardık, olmadı.
Ben sana eskrim attım Murat.
Sen niye Doğukan bana vuruyorsun gene? Niye kaşarlık yapıyorsun Doğukan?
Özür dilerim, özür dilerim. Bağırabilirsin, haklısın.
Bak bir daha yapma Doğukan.
Tamam kızabilirsin.
Senin yüzünden bak mana kaçırdım.
Tamam.
VS diplere doğru gittiği için sike sike pot basmak zorunda kaldım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Neredesin? Gel boş ver.
Geldim. Geldim Murat abicim, özür dilerim.
Hazır mısın? Estağfurullah kardeşim benim. Öyle bir şey demedim ben. Senden öyle bir şey beklemiyorum.
Yapmışsın, doğru diyorum.
Hazır mısın?
Dur bekle kanka.
Hazır mı?
Muracım hazır.
Bekle. Bekle. Gel.
Sikerim böyle gel amına koyayım bir anda da.
Oğlum böyle de zor oluyor lan. Tüm takıları yok ya. Çok demeç yiyor böyle ya. Bak kılıcı sildim şimdi sike sike mana kaçıracağım. Böyle ölmez.
Kanka üçlü def de ölmüyor ya.
Yok. Takılar takılınca ölür de böyle ölmez. Ölmez. Kes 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 bir de tak.
Böyle siksen ölmez. Atak azalıyor.
Bak bu çarda Muro full old takı var.
Doğukan. Biliyorum biliyorum.
Ama şey defansım 1K. Anladın mı? Defansım yani SC'siz 1K.
Biliyorum. Defle kaç K? Üçlü defle.
1800.
Bayağı iyi. Hazır mısın?
Dur kanka bir saniye.
Çiftli def olsa ama takısız keser. Yani üçlü def olmasa.
Tabi tabi. Çiftli def basayım bak bir kere vur.
Takısız keser.
Kılıcı bas. Bak bastım vur.
Dur kılıçsız vurayım önce. Aynen.
Çok rahat kesersin.
Çiftli defle dene. Dene bakayım.
Dur kanka o zaman bir saniye.
4 tane takı çıkardım. Takıyı taktım mı zaten ölmüyor çar. Bu hayvan gibi oluyor çar. Warrior'u çok güçlü yaptılar abi ya. Bokunu çıkardılar oyunun. Hayvan gibi amına koydum o Warrior'u. Hazır mısın?
DP geldi. Def geliyor bir saniye. DF'i basınca başla.
Gel başla. Bas başlayacağım.
Dur dur dur.
Bas başlayacağım. Gel. Vurayım mı? Başladı mı?
Devam devam devam.
Tamam. Bak, kılıcı basacağım, yok olacaksın şimdi, izle. Kanka çok güçlü bu Warrior ya. Silmeyeceğim lan kılıcı. Ölürsün bence Spike gelmeyene kadar.
Öldü öldü.
Yok, Warrior'u abartmışlar ya. Doğukan gel kenara. Bak bir hesap yapalım mı? Fiyat performans. Bak yapalım. Domenico şu an 100.000 TL'ye yakın. Burada mısın Doğukan? Bu çarın değeri ne acaba? Hesaplamak istiyorum ya.
Evet.
Gel bir hesap yapalım.
Tamam. Chat taşağını ters yaptı orada amına koyayım. Ne ters yapması ya?
Oğlum bir dur okçu, ne yapıyorsun? Abi bak Warrior cidden bayağı güçlü.
Hazır mısın Murat?
Bir dursana Doğukan. Ben bu çarı hesaplamak istiyorum ya. Bak Domenico 100K'sı var o çarın.
Tamam.
Bu çar çok rahat bir şekilde kesiyor Domenico'yu. Tamam mı?
Evet.
Abi Asas bozuk şu an. O yüzden kesiyor. Yüksek daha yani kolay kesiyor o yüzden. Asas'ın bozuk olmadığını varsayalım. Gene kapışır değil mi? Rahat kapışır. Yani kafa kafaya gider.
Hazır.
Doğukan Mithril set ne kadar? Bir dur lan hesap yapacağım. Mithril set ne kadar?
Ben bilmiyorum ne kadar bir set.
8000'de yoktur belki ama ben 8 yazıyorum. MS 9'lu bir çar alsan kaça patlar? Dur bir hesaplayalım. Hadi buna da bak şu item 10.000 yoktur değil mi? Bak 10K yazıyorum. Var mıdır 10.000 lan? Bilmiyorum ben. Chat var mı 10K bu item? Akkontla alındığı için kaç K oğlum bu?
Warrior set 8K değil ki oğlum.
Hey, wake up.
Oğlum fazladan yaz.
Warrior seti bahsediyorum.
Tamam hadi 15K de buna.
Hey, wake up.
Tamam 15K de. Hatta 20 de amına koyayım.
Murat benim çar uzaktan vuruyor mu?
15 de. Bir saniye Doğukan bakacağım.
Baksana bir senin çara.
Dur bir hesap yapacağım dur. Okan oğlum çar sahibini çeksene amına koyayım. Okan.
Insufficient permission. Channel switched.
Okan aşağı gel.
Channel switched. Channel switched.
Okan. Okan. Aşağı gel.
Efendim kanka.
Channel switched.
Lan bir gelsene aşağı.
Biraz çay.
User left your channel. Switched. User joined your channel.
Okan. Bu çarın değeri ne?
Efendim
Bu çarın değeri ne?
kanka,
User joined your channel.
60 var mı?
hemen hemen 65.
60-65 değil mi? Çarla beraber değil mi?
Aynen.
Her şeyi.
Aynen. Aynen.
Drakisinden tut. Al işte chat. Şu çar. Bak şu asas. Gel Doğukan vs şimdi. SC var mı?
He.
Gel.
Var.
Bak. Asas 100.000 abi. Warrior 65K. Asas bozuk ama şu an. Onun etkisi de var.
Hazır mısın?
Başladı Okan. Sağlam oynayacağım, ona göre oyna. Bir şeyi test ediyoruz. Bak kılıcı basmadım. Tüm skill'lerini vurdu. Bas. Lan keşke basmasaydım. M20 attı. Neyse. Hatta bak şöyle bir şey yapalım Doğukan. Vurmuyorum sana. Vur bana. Vurmuyorum Doğukan. İyi izleyin chat. Warrior'ın gücünü izleyin. Vur. Devam et Doğukan. Devam et. Devam et. Beyler buradan alacak bu çar VS'yi. Bak almazsa ben Murat değilim bak. İzleyin. Al. Buradan çevirecek bu VS'yi. Spike'ı geliyor. Kıl, sil kılıcı. Abi Warrior böyle bir karakter. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Söyleyin bana.
Harbiden öyle amına lan.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi abi?
Muro.
He?
Harbiden öyle dediğin gibi oldu ha.
Kanka söylüyorum ya, Warrior böyle bir karakter. Doğru yerde doğru skill'leri kullanırsan 2K candan asası keser. Full can asası.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.